Herkese merhaba. Eee, herkesin evde olduğu bu süreçte ben de size ev, kendi evimden, eee, selam göndermek istedim. Birkaç konuya vurgu çekmek istedim. Eee, hem de böyle size biraz ses ve nefes olmak istedim. O yüzden bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim. Eee, videoda da iki farklı konudan bahsetmek istiyorum. Bir tanesi bizim psikolojik sağlamlığımızla, bunu nasıl daha arttırabilirizle alakalı olacak. Eee, diğer, eee, videomun ikinci kısmı da, eee, ders süreçleriyle alakalı. Hani bu özellikle on ikinci sınıflar için son dönemde ne yapabiliriz, ne kadar değişiklikler oldu, bunlarla nasıl, eee, adapte olacağız? Bununla alakalı bir, eee, süreç olacak. Çok da uzatmamaya çalışacağım. Eee, öncelikle birçok şey değişti hayatımızda. Eee, normallerimiz değişti aslında. Önceden neydi bizim normalimiz? İşte sabah kalkıyoruz, eee, kahvaltımızı yapıyoruz, okula gidiyoruz, eee, ailemizle geçirdiğimiz süre belli, okulda geçirdiğimiz süre belli, eee, okulda dersler, tempo, hedeflerimiz başka, konuştuğumuz şeyler bambaşkayken şimdi, eee, zamanımızın çoğunu, hani inşallah hepsini, eee, evimizde geçiriyoruz. Dolayısıyla hayatımızda çok çok büyük bir değişiklik oldu. Ama ben burada, e, şuna vurgu çekmek istiyorum. Burada aslında önemli olan şey, e, bu değişikliğe nasıl adapte olacağız değil. Bence bir an önce artık bunun bizim yeni normumuz olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Yani bu artık bizim yeni normalimiz. Ee, şu anda inşallah Nisan sonuna kadar hani, e, okulların kapalı olduğu bir süreç var. Sonrasında ne olur bilmiyoruz. Tabii ki bu bilinmezlik insanı çok tedirgin eden, çok, e, öngörülemez bir durum olduğu için, e, insanı çok fazla kaygılandırıyor. Haklısınız. Sadece siz, biz değil, bütün dünya, e, aynı şekilde kaygılı. Ama biz bu süreçlerde ne yapacağız? Biraz ona bakmamız gerekiyor. Çünkü, e, bu durum aslında hani sadece bizimle alakalı bir durum değil. E, buna ne kadar adapte olduğumuzla alakalı bir durum. E, bununla baş etmeye çalışmamız gerekiyor. Sizi böyle çok kuramların içerisinde boğmak istemiyorum ama aslında burada, e, asıl bizim vurgulamamız gereken şey şu. Bütün insanların aslında hepsinde, e, bizim yani zaten normalde de var olan bir ölüm korkumuz var. Ölme ve öldürülme korkumuz. Dolayısıyla aslında bu korku hep var. E, güzel bir korku bu. Yani bizi aslında hani motive eden, e, sorumluluk almamızı sağlayan, işte inançlıysanız inançlarınızı yerinize getirmenizi sağlayan, e, bir korku bu aslında. Bizi dinamik tutan bir korku. Ama şu son zamanlarda ne oldu da bu bizim ka- kaygılanmamıza neden oldu? E, sürekli medyayla, haberlerle, sosyal medyayla bu bizim sürekli gözümüze sokulmaya başladı. E, bu korku zaten içimizde var olan bu korku bizim sürekli gözümüze sokulunca o zaman işte kaygılar, depresyon, e, içine kapanma hali çokça artıyor. Dolayısıyla bizim bu videoyu aslında çekmemdeki asıl amaç şu.
Bizim biraz bunu işte sosyal medya orucu dediğimiz, eee, sosyal medyayı akıllı kullanma, haberleri, eee, ya da işte yayın kanallarını doğru kullanma eylemlerine artık geçmemiz gerekiyor. Yani nedir bu? Ben hani burada tabii ki haber izlemeyin demiyorum asla. Hani gündemde çok önemli bir konu var ve bu konuyla alakalı hepimiz bilgi sahibi olmak istiyoruz. Ama bunu, eee, doğru yönetmemiz gerekiyor. Yani işte bir kendinize bir haber saati seçip sadece o saatler içerisinde bununla ilgili haberler alabilirsiniz mesela. Ya da, eee, ben şöyle yapıyorum açıkçası. Haber kanalları da biraz böyle ajitasyona meyilli oldukları için haber saatinden sonraki saati, eee, kendim işte istediğim şeyleri, eee, izleyerek, özet izleyerek, eee, geçirmeyi tercih ediyorum ya da özetlerini okuyarak geçirmeyi tercih ediyorum. Çünkü, eee, bu kadar, eee, vurgulu bir şekilde bunun içerisinde olmak, eee, hiçbirimize iyi gelmiyor. Bu hepimizi, emm, psikolojik olarak hasta edecektir. Dolayısıyla biz bunu birazcık kontrol altına almamız gerekiyor. Eee, aynı şekilde sosyal medya için de, eee, aynı şeyi düşünüyorum. Sürekli, eee, önceden girdin, işte ne bileyim Instagram'a giriyordunuz ya da başka bir yere giriyordunuz, kafa dağıtmak için kullandığımız şeyler. Şimdi kafa dağıtmaktan ziyade bizi demoralize eden şeylere dönüşmeye başladı. Eee, birçok arkadaşınızla konuşuyoruz, yani haberleri izlemekten günüme adapte olamıyorum, hiçbir şekilde ders çalışamıyorum diyorlar. Eee, o yüzden, ııı, söylüyorum, mutlaka bunlara biraz, eee, ara vermemiz, sınır koymamız, kontrollü kullanmamız gerekiyor. E peki ben sosyal medyaya girmeyeceğim, eee, kontrollü kullanacağım, eee, haberleri de az izleyeceğim. Evde ne yapacağım? Eee, tabii ki hani hiçbir şey yapmadan insan duramıyor ama burada şuna dikkat çekmek istiyorum. Önceden rutinimiz neydi? Eee, kalkıyorduk, işte okula gidiyorduk, arkadaşlarımızla buluşuyorduk, ne bileyim bir market alışverişi varsa ona yardımcı oluyorduk. Yani bir, eee, yürüme, bir eylem halindeydik. Yani vücudumuz bir şekilde şu ana binaen, şu ana, eee, göre çok daha fazla yoruluyordu. Dolayısıyla o yorgunluk olmayınca, eee, bu bizim atmamız gereken enerji, vücudumuzdaki enerji bizim, eee, vücudumuzda kalıyor. Bu vücudumuzdaki enerji de, eee, bir şekilde bir duygu olarak ortaya çıkıyor ve maalesef şu evrede ortaya çıkan duygu maalesef kaygı ve depresyon. Dolayısıyla bizim bunun önüne geçebilmemiz için yapmamız gereken bence ilk şey, eee, spor yapmak. Tabii ki üst kat, alt kat komşularımızı da, eee, gözeterek sporumuzu yapacağız. Mesela ben bu evrede yogaya başlamaya çalışıyorum işte kendimce. Eee, ne bileyim başka şeyler yapılabilir. Evde mekik çekilebilir, şınav çekilebilir. Emm, çok güzel sosyal, eee, şeyde telefon, akıllı telefonlarda uygulamalar var. Hani sizin değilse ailenizden, eee, bir üyenin telefonuna bunu indirebilirsiniz. Ücretsiz uygulamalar bunlar. Eee, hani sizin en azından size hareket gösteren, şu hareketleri yapabilirsiniz diyen, eee, ücretsiz ve çok hani indirme şeyi de çok düşük olan Uygulamalar var. Bunları indirebilirsiniz. Eee, bir şekilde bunu, bu rutini hayatımıza sokmamız gerekiyor. Hani ikinci söyleyebileceğim şey de şu olabilir. Eee, özellikle evde kalktıktan sonra hani tüm günümüzü pijamayla geçirmek gerçekten insanı böyle çok, eee, o modda, eee, kalmasını sağlıyor. Dolayısıyla hani kalktığımız, yani ev içerisinde giydiğimiz kıyafetle yatarken giydiğimiz kıyafetin ayrı olması psikolojik olarak bizde hani onu ayırmamızı, evet ben artık kalktım, yatmıyorum, miskinlikten uzaklaşıyorum ve günlük hayatıma, eee, geçiyorum temposunu, eee, bizde sağlayabilir, bunu yakalayabilir. Eee, onun dışında söyleyeceğim tabii ki biz her zaman buradayız. Bir alo kadar hani uzağınızdayız. E B A'dan yazın, başka işte nereden benimle iletişim kuruyorsanız yazabilirsiniz tabii ki. Ama bakanlığın ayrıca bununla ilgili açtığı bir kanal da var. Eee, dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz iki idi yanlış hatırlamıyorsam. Eee, yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın dediğim gibi yaptığı bir, e, psikolojik destek platformu bu. Oraya da arayarak oraya da ulaşabilirsiniz. Eee, arkadaşlar bu zor süreçte kendinizi yalnız hissetmeyin. Hepimiz aynı döngüdeyiz. Hepimiz aynı süreçteyiz. Bir şekilde bununla baş etmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi bir alo kadar uzağınızdayız. İstediğiniz zaman bizimle iletişime geçebilirsiniz. E B A'dan bana yazabilirsiniz. Mümkün mertebe hepinize geri dönüş yapmaya çalışacağım. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.